Bir de Kasino'yu şu anda tabii günlük makyaj olduğu için çok aşırı böyle gölgelendirmemeye çalışıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Laguna sürmedi mi altına?
Bugün sürmedim.
Ha, niye sürmedi?
Çünkü üzerine bunu hot sand gelecek şimdi.
Ha, okey.
Şimdi az önce bir şeyden bahsetmiştim. Bazen makyajı azaltmak için arttırmak gerekir. Mesela gölgemizi sadece şu kısımda bıraktığımız zaman kontürümüzü, kontür çok net bir şekilde gözüküyor. O zaman makyajlı olduğumuz aslında çok belli oluyor.
Sonra ne yapıyorsun?
Ama o kontürü yukarıya şakaklara kadar döndüğümüzde aslında burada makyajı arttırıyoruz.
Hmm.
Geldiğimizde kontür daha da yumuşuyor.
Değil mi?
Uzadı mı canım?
Hot sand gelince şimdi.
Ha.
Hot sand'i de yine ilk göze yaptığım, uygulama yaptığım fırçayla yapıyorum. F otuz yedi sizin az önce beğendiğiniz aslında. Ben hot sand uygularken de en başta yoğun olan kısmı burada bırakıyorum. Fırçanın ucunu alıyorum zaten. Aşağıya doğru da inerek onu parça ve blok haline bırakmamaya dikkat ediyorum. Çünkü amacımız burada bir highlight yapmak ve doğal bir highlight yapmak. Onun için de mümkün olduğu kadarıyla fırçanın ucuna bu kadar alıyorum. Bırak iniyorum. Şuradaki minik bir aydınlık aslında baktığımız zaman gözün bütününe aydınlık veriyor.
Hmm.
Ama çok da güzel gözüküyor. Hafif çenenin hemen çok hafif üstüne ve tabii ki dudak kısmı da doğallaşıyor. Highlight sadece şurada kaldığında özellikle yapıldığı belli oluyor.
Evet.
Ama bir- birçok noktaya yaydığımızda highlight'ı daha doğal gözüküyor.
Evet, yüzün niye böyle parlak diye soruyorlar ya.
Ne kadar canlı duruyor, sağlıklı duruyor.
Bugün çok doğal. <laughs>
<laughs>
Bütün şeylerimiz, boyalarımız ortaya çıktı.
Çok iyi gözüküyor.
Sadece göz kapağının üzerinden şöyle hafif geçiyorum. Bu sıcaklık katıyor aslında. Amacım oraya koyu bir renk vermek değil, bu rengi görmek değil.
Ne kadar güzel oldu.
Ve aynı şekilde elmacık kemiğinin çok hafif üstünden geçiyorum. Yine doğallaştırmak adına allığı komple yaymıyorum. Sadece elmacık kemiklerinin hemen burun kısmına yakın olan yerine çok hafif uyguluyorum. Highlight gözün bitiminden başlayabilir.
Şu.
Zevkinize göre değişir bu. İsterseniz göz altından başlarsınız ama bu kısımda başladığı zaman orada güzel bir pürüzsüzlük yaratıyor. Ama genel olarak elmacık kemiğinin tam üstünden başlar ve aşağı doğru iner highlight. Daha fazla yaymamamız gerekir ama parlaklık istiyorsak yine burun kısmına kadar gelebilirsiniz.
Highlight.
T bölgesinde şuralar sadece. Şakakların tam üstü, burnun üstü, çene, dudak üstü.
Bu highlight arkadaşlar.
Bu highlight'ı dağıtmamızın sebebi doğallaştırmak aslında birçok noktaya yaydığımızda.
Allığı bir daha göstersen.
Allıktaysa Aslında kullanmak istediğimiz şekle göre günlük bir allıkta uygulamamız gereken yerler buralardır aslında. Günlük yapacaksak. Allığı bu şekilde yaymayacağız.
Akşam yaparsan yani
Akşam yaparsak da eğer kontür yapıyorsak kontürün üzerinden hafif geçmek, o kontürü yumuşatmak ama kontürün yapılan yerine kadar inmeden sadece üstünden degradeli bir şekilde geçiş.
hı, tamam. Tamam. Üstten tamam.
Sadece allık uygulayacaksak kontürsüz, onda da yine kontür uyguluyormuş gibi uygulayıp yoğunluğu bu kısımda bırakıp dışarıya doğru hafifletmemiz lazım. Çoğunluğu tersi yapılıyor. Yandan fotoğraf ya da selfie çekildiğinde tam kulağın dibinde leke kalıyor.
Hmm.
Yoğunluk orada kaldığı için. Yoğunluğun kulak kısmına doğru aslında azalması lazım.
Tamam. Çok e, dudağımda asimetri var benim. Asimetri olduğu için kalemle o asimetriyi önce bir düzeltiyorum. Konuşurken de dudağım bir tarafa kayıyor. Hani yamuk.
Fark
Sen
<laughs> Ben
etmemiştim.
seviyorsun ben.
seviyorum, evet onu
Ben fark
<laughs> Yok ben
söyleyecektim.
etmemiştim bile.
Evet.
öyle.
Bana çok sempatik geldiği için o minik e, kusur demeyeyim aslında.
Evet. Evet. Ama onu
Aslında sempatik gözüküyor.
Karakteristik.
Evet, karakteristik.
böyle e, yok. Aynen barışız ama e, onu yapıp sonra doğallaştırıp üstüne ruju sürüyoruz. Rujun şeyine göre kırmızı olduğu zaman kenarlarını belirgin istiyoruz ama şu bugün her zaman yaptığım gibi.
Netleştiriyoruz. Bugün her zamanki gibi yapacağız.
Dudak kalem siz olmaz.
Bir de bir de benim dudağımın rengi koyu.
Mesajımız.
Hani kendi ten rengim o kadar hani ama neden? Aslında eskiden yaptırdığım kontür olduğu için. Dolayısıyla bu renk hani bazen sizin kendi dudağınızda e, aynı durmayabilir. Ama bu kalem bile çok bastırmadan yapıyoruz değil mi?
Evet.
Ha, hadi.
Ruj, ruj uygularken de yine natürellik istiyorsam sadece üzerine bırak. Bence bu güzel olacak gibi Aslı'nın bu renk. Hem çok doğal durdu.
Yeni favorim bu olabilir söyleyeyim.
Vallahi seveceksiniz bence bunu.